Başlatıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün mobil PUBG oynuyoruz.
Mobil PUBG.
Kuzenim Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Sami de burada. Hoş geldin Sami.
Arkadaşlar şimdi
Sami'ye şimdi Arda istek gönderecek. Ben Arkadaşlar F J I K F K K G K G olan benim.
gönderdim mi? Sami'ye göndereceğim.
Yani şu pembe kıyafetli.
Bana da istek gönderebilirsiniz. Adım TR, Enes Arda, hepsi büyük.
Yani benimki biraz garip. Çünkü salla karavana. Değiştirebiliyor muyuz ya?
Sami gel hadi.
Hadi. Kabul etti mi? Sami de geldi.
Erangel, bir de Oo, Erangel gizemli varış oynayabiliriz. Antik gizem. Aa, bak bu iyi.
Ama bende indirilmemiş.
Kanka bende de indirilmemiş. Şey yapabiliriz.
Yok ya, normal klasik rütbeli oynayalım.
Rütbeli oynayamıyoruz ki.
Bende klasik rütbeli gösteriyor.
Bende de. Oynayabiliyoruz aslında lan rütbeli. Oynayalım mı?
Oyna.
Hayır babam biz.
O Sami annemin telefon ya. Ondan. Eşleşme yok, tamam.
İnşallah birinci olacağız.
Babam bir anda geri şey yapıyor. Değiştiriyor. Fikrini.
İzin verdi.
Tamam.
Rütbeliye de izin verdi.
Hadi başlayalım.
Hadi. Sami. Sami gel.
Hadi hadi.
Hadi Sami, oyun başlayacak.
Oğlum hemen başlasa da arkadaşlar ben
Gelin şu koltuğa geçelim.
Ben ama E ile başlıyorum.
İnşallah hileyle yenilmeyiz.
Ay gene ne güzel o.
Sami.
Bizden iyisi mezardadır.
Oğlum hileyle çok yenildim ben bu oyunda ya. Saçma salak öldüm arabadan. Hızlı giderken indim bayıldım.
Dur. Heh.
Üstü nereden aldın?
Ama o yeni başlayanlara veriyor sadece.
<laughs>
Oyuna yeni başlayanlara. O da hediye kanka.
Olan
Oldu.
TR Enes Arda ile olan birlikteliğin 6'ya yükseldi dedi.
Evet. O oluyor. Sen ne de benim.
Sami'ye geldi, bana gelmedi.
Kanka bende de gelmedi. O Sami'nin telefon biraz teknolojik olduğu için.
Bana geldi.
Bana gelmedi. Kanka benim böyle uzun sürüyor. Bende çok oyun var.
Oğlum yumruk tuşu nerede? Ha. O benim dört parmağı ayarlı zaten.
O iki parmak ki. Ha, üç parmak. Üç parmak.
Dört parmağı al lan.
Dört parmak yok ki. Hayır abi bundan sonra. Aa sen niye yoksun? Ha geldi.
Ya ben şey yapacağım.
Kafana.
Abi ondan sonra oynayamıyoruz. Kazanamıyoruz bak. Bak video.
Böyle oynayalım, bir şey olmaz.
Sen ondan sonra ölürsen karışma.
Evet.
Vallahi.
Beni takip ediyor musunuz?
Seni mi? Hızlı davet. Bana gelin direkt. Kanka tümünü bir kapatır mısın?
İptal edelim. Ben kapatacağım.
Oynayamazsam da gene şey yap.
Oğlum
Kanka kabul et, kabul et. Tamam. Bakayım. Tümünü bir kapatın ha. Ses kasacağız. Poçink.
Vallahi ben isteği gönderiyorum.
Kanka. Sukul mu? Sukul kalabalık olur ha.
Ben turuncuyum. Ama school'da büyük evler var, iyi lootlanırız. Pochinki'ye fazla adam atlar.
Ben de sarıyım.
School'da lootlandıktan sonra oraya gideriz.
Sukula mı gidiyor?
School'a gidelim ya. Ne olacak ki yani? Baktı biri atlıyor, yön çeviririz. Rozhok yakın zaten.
Ben de geldim 3 parmak oynuyorum ben de.
Aslında Rozhok olabilir ha. Sukula baskın. Tepe var orada. Ama çok uzak, çok uzak.
Ya çok uzak, yetişmez.
Tamam.
Hadi atla.
Ben de 3 parmak oynuyorum artık.
Valla ben şunu dört parmağı ayarlayamıyor muyum?
Dört parmak kanka.
Üç parmak bana garip gelir.
Oğlum zaten üç parmak oynuyor. Free Fire'da da öyle.
Ben dört parmak oynuyorum. Ben dört parmak oynuyordum PUBG.
He? Kanka Sukul. Aynen.
School mu?
Ben Free Fire'da şey yok.
Adam atlamıyor ha school'a. Bakayım şöyle bir.
Ben çıktım da ama.
Hayır.
Aha, ne oldu da?
Bir tane çıktı.
Gelir ya. O biraz kötü.
Kardeş şöyle yapsana.
Biliyorum biliyorum. Çatıya atlattırıyorum.
Niye?
Çatıya mı atlayalım normal mi?
Ya normal yere atla. Burada evler büyük kardeş.
Kanka bas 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 bas. Kanka silah bul direkt. Ne bulursan dal.
Silah silah silah. Ya 9M'ye iniyorum ben ya. Bende şans yok.
Tak tak buldum.
Bana şans çıkmıyor. Sırt çantası seviye 1 var.
Kanka adam gelecek buraya.
Böyle.
Baskına gelen çok olur buraya.
O arada. Ben üst kata gidiyorum. Gidemiyorum. Oğlum silah yok. Lootlanmış gibi. Oğlum tabanca buldum ha.
Niye oluyor?
Uzi.
Tam geliyor.
Hı. Mini Uzi'yi buldum. Mini Uzi.
Attı mı? Tekrar gir.
Hı. Mini Uzi'yi elime aldım.
Siz bana yapıyorsunuz, beni geliyor, beni de atıyor. Siz de geliyorsunuz.
Sen buradasın, sen buradasın.
Hani?
Seni burada göstereyim.
Geldim.
Geldin mi? Tam gir gir.
Ulan ya niye bana atıyorsun?
Ama oraya gelmişsindir. Yapacak bir şey yok yani.
Dükkan jetonunu al kardeş.
Ben
Ne yapıyorsun lan?
Mini Uzi ile geziyorum kardeş. Sen ne yapıyorsun?
Ha bende de tak tak gibi değişik silahlar var.
Bir tane de tabanca var.
Ben tabanca almıyorum. Alırsam da kullanmıyorum ben. Sami.
Ya şimdi baskın olacak ya.
Hı. Onun için.
O yüzden.
Hı.
şurada da alalım ya, işimize yarar.
Gel bombasını al kardeş.
Sami bence üç parmak oynama.
Oğlum ben düzgün silah bulamadım ya.
Adamlar zaten geliyor. Yavaş yavaş.
Olsun bir şey olmaz.
Ben düzgün bir silah.
Aa dur adam.
Hanse. Oh burayı iyiymiş, biraz düzgün silah buldum.
Adam kaçtı. Adam kaçtı.
Nerede? Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
SKS2 mi ne buldum?
Şuradan kaçtı adam.
Tamam. Kaçsın o.
Cıplak.
Cıplak.
Onlar zaten öyle oluyor. Bu ne? Dört tane var.
Yön nerede? Yön nereye?
Dükkan jetonuymuş.
Yön söyleyin.
Bilmiyorum. Sami söylesin. Ben bilmiyorum.
Sen yukarıdan yön söyle.
İkisi de.
Evet geldi geldi. Samiye sıkıyor.
Tamam, ben aşağı atladım.
Aa, aldı aldı.
Sami aldı mı?
Pompikle aldı.
Pompalı. Pompik.
Pompik. Ben başka eve gidiyorum. Bu evi bitirdim ben, gelin. Koruyun beni.
Kanka dikkatli ol.
Koruyun beni. Loot'um kötü benim.
Tam 3 parmak iyi oynuyorum bak.
Şu karşıdaki evleri iyi ya. Şuralar.
Onlara gitme, adam var orada.
Vallahi ben burada çok adam aldım. Gelin ya. Orada iyi loot yokmuş.
Bot vardır.
Bot vardı ya. Hem de iyi silahları falan vardı. <laughs> Lan burada ha
M4.
Bak değişik bir şey.
arabaymış lan. Loot var diyecektim, drop.
Evet o dükkan jetonu. Yeni değişmiş o.
Değişmiş bende de garip.
Normal tadı olmuş. Değil mi?
Evet.
Oğlum şey 81-97 AK sandım ya.
Abi bak gördün mü parmak nasıl? Nasıl
Aa, adam adam.
Alıver Arda, bot mu?
Aa, gerçekten adam burada. Araba sürüyor.
Yön söyle, yön söyle. Kaçsın sen, bir misin? Geliyorum. Yakın.
Gelme gelme, ölürsün.
Sana yakınım. Gördüm adamı. Yanda da adam var.
Tamam gel gel gel. Sen beni kurtar. Kurtar beni. Hüseyin kurtar beni.
Tamam.
O öldür onu. Bot o.
Elimden
Yandan bir adam daha vardı ya. Bota sıkamadım. Elimdeki silah çok kötüymüş. Gel lan Mini Uzi gel. Oh be, Mini Uzi varmış. Kalk.
Kanka adam var ha buralarda.
Tamam.
Dikkatli ol, beni izle.
Sami loot çalma. Benim lootum kötü.
Benimki de kötü.
benim de.
Scar.
Evet.
Tamam. Scar'ı aldım.
Ben de
Mini Uzi nerede kardeşim?
Oğlum benim can yok ya.
Mini Uzi çak.
Kiti falan olan var mı?
Kit mi?
Ha,
hocam
Bende kit.
Sami.
gelin.
Sami aldı.
Gelin.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Sen kaçsın?
Gel abi.
Oha, yandan sıktı bana. Gördüm adamı bir tane.
Keskin nişancı tutuyor.
Keskin nişancı değil.
Ben adama gidiyorum. Şurada.
Çabuk.
Ondaki evin karşısında bayıldım. Oğlum sıkıyor. Çabuk olun. Öldüm.
Oğlum ne yapalım, uzaktayız biz.
Birinin de canı çok fazla.
Hayır hayır Sami.
Kurtar kurtar.
Kurtar o.
Kurtarma yoktu değil mi PUBG'de ya?
Vardı en son. Şimdi yok.
Var mıydı? Yok mu?
Adam gelirse yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok kanka.
O zaman çıkalım ya. Yapacak bir şey yok.
Hemen dur oğlum, belki alacağız. Zor da alırız belki.
Bir kilin var oğlum.
Benim mi?
Kim bu?
Benim bir kedim var.
Oğlum bu kim la? İyice ha, Sami'ymiş.
Uf aldım.
Gel abi.
Takımın kökü kazındı diyor.
Arabayla.
Kazıdı diyor.
Arda canım çok fazla. <laughs>
8x'i var adamın.
Ha, bana o yüzden tek attı ya.
Yok oğlum 8x'i takamadı ki. Takamaz ya.
Ben de ya bana löp yok mu?
Ben can Gel burada var.
Adam var oğlum, adam.
Nerede lan?
<laughs> Karşında lan, karşında. <laughs> Adam basık çıktı bana.
Yürü git oğlum. Neyse ben ona bayağı sıktım. Şu eve gireyim mi? Sen şunun lootunu alabilirsin mesela.
Oğlum kit bas.
Oh. Çok pis sıkışıyorlar şu an. Ve benim canım yok.
Kit bas.
Kitim yok ki.
Nasıl yok? Bende vardır. Sargı bezleri vardı.
Bende de var oğlum.
Bas onları bas.
Basıyorum işte.
Ben de gene de
Aha. Ya ben bu çatıya bir çıkacağım. Çatı vardır inşallah.
Vardı.
Aa, mermi alamamışım.
Hangi mermi? Hangi renk?
556. Yeşil.
Merhaba. Ha, tamam.
Var mı?
Yok. Benim işimi alamıyor. İşimi alamadım.
Ya hadi oğlum ya.
Baba baskına geliyorlar.
Aynen. Da orada iyi loot var diyordum. Evet arkadaşlar, yeni tur başlatıyoruz. Hadi Arda, neyi bekliyorsun?
Beklemiyorum kanka.
Bir şey diyeceğim.
19 şarjım var.
Ama abi ben de iyi Abi ben de üç parmak daha iyi oynuyorum.
Şarjda oynayamam.
Ya ben bir de 3 parmak da şey garibime geldi. 4 parmağı ayarlayacağım.
Ben de deneyeyim.
Ben de üç parmak.
Çünkü ben 3 parmak oynayamıyorum. 4 parmak daha kolayıma geliyor.
Ben bak böyle yapacaksın böyle.
Tamam kanka, bir tane şey burada duracak, sıkma şeyi. Bir tanesi burada duracak.
Ya biliyorum.
Ben burada buraya koydum.
Da oynayamıyorum. Garibime geliyor. Şöyle daha iyi oluyor benim için.
Benim öyle değil.
Kanka ben normal şöyle dönüyorum, sıkıyorum.
Free Fire'da daha kolay oluyor ya. Böyle hop, hop, hop. Bir de adamlar bir nevi biraz da bot gibi.
Yani. Ha, bot yok kanka bu oyunda.
Var ya.
Aa, kanka senin üstünde tek senin üstünde olan.
Bak baba.
Gel dövelim şunu. Senin üstünün aynısından var.
Kimi?
Çalmış seninki.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Elma atın lan. Saldırın Kendoğulları.
Ben elmada vuramıyorum. <laughs> Kaçıyor bak, kaçıyor, gel buraya. Sıçtım an. <laughs> Kovalıyoruz.
Victor Reis.
<laughs>
Sami Victor Reis olmuş.
Suya gidiyor.
<laughs>
Adamı göremiyorum.
Dal dal dal. Nerede o?
Aa, gördüm aşağıda aşağıda. Gördüm ben adamı.
Ha, gördüm.
Dal.
<laughs>
Oğlum sıkamıyorsun suyun içinde.
Eğlenceli.
Minik babana
Ben işaretledim.
Orası olmaz kanka.
Yok.
Uzak kanka.
Lasapoya.
Turuncu.
Ha, Yasa Polonya olabilir kanka.
Niye?
Orası iyi.
Diyor o zaman.
İyi çıkıyor.
Yasa Polonya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Ben istedim tabii ki de.
Ama biraz bekleyeceğiz uçakta. İstersen durdurabilirsin atlarken tekrar.
Polonya. Ya.
Gelmek üzereyiz.
Şu benim turuncu nerede turuncu?
Allah ben ama adam geldi.
Aa, benim söylediğimin içinden geçelim Arda. Benimkinin. İptal.
Niye oğlum? Derdin ne oğlum? Hayır, Hüseyin'in kendi telefonu.
Aa, ben aynı yere atladığımız zaman şeyi iptal keseceğim. Aynı evlere gireriz. Mantık. Ne oldu lan? Aniden önüme kaya çıktı.
Yeter oyun yüklenince. Sanki biri benim evime girmiş gibi var ya. Ben niye öyle hissettim?
SKS buldu.
Oğlum ben daha silah bile bulamadım.
SKS tek atıyor ya.
Kim o?
Sevmiyorum ben.
SKS ha tekli atıyor, tek değil.
Aynen.
Tek atsa oğlum. SKS.
Wow.
O ne? Ha, o bende de var.
Ne?
M416.
Şu. Ha 8x.
Oha, nasıl bulan 18x'i?
Çıktı. Çatıdan çıktı.
Pompalı. İki tane pompalı.
Pompik.
Çok.
Mutluluğu yaşıyor şu an.
İki tane pomp.
Benim iki tane.
Şeyde çift var mı? Şey bulanlar burada şey var.
Evet.
Satın alma yeri.
Ha. Bakayım.
Benim buralarda.
Daha yok da.
25 metre diyor gösteriyor bana.
Ha buldum. Bana
0.45 ihtiyacı olan var mı?
0.45.
Virgül. 0 virgül.
He. O UMP kanka. UMP için geçebilir.
Bende UMP yok.
Aa adam var.
Al. Yok.
Nasıl alayım oğlum?
Silahın var mı?
Aa! Aa burada işte, gelin ya.
Nerede nerede?
Gelin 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 burada.
Bir oha.
Bitirecek bitirecek bitirecek. Gel çabuk.
Ben koşuyorum. Elimden silah çektim.
Nuk nuk nuk. Aldı beni götürüyor.
<laughs>
Aa, aldı beni böyle. Tamam çabuk gel. Kapıdan çıkaracaklar beni hadi.
Ben elime silah çektim yaklaştığımız için.
Tamam vurun lan şunu. Ben de zaten. Gel vur.
Lan şarjım yok.
Vur Sami. Helal. Kurtar beni. Kurtar beni. <laughs> Tamam kurtar beni. Kurtarın lan beni.
Lan taşa bastım.
Lan oğlum kurtarın beni.
<laughs> Lan iptal iptal iptal.
Leyla götürüyorlar.
İptal tuş yok. Yere bırak.
Ben adamı taşıyordum.
<laughs>
Adamı almışlar.
Ben yanlış tuşa bastım.
Ben korkudan ne yaptım onu hatırlamıyorum var ya.
Şunu öldür ya. Sinirlendirdi beni o kadar.
Aç dur açıyı. Polis yeleğini al. Tamam aldı.
Bir kişide şey var mı?
Aklım çıktı ya.
Oğlum böyle saçma bir şey
Yeşil mermi.
Yeşil mermi bende çok var.
olamaz ya.
Ama lazım.
Ta oradan geldim. Balkonda düzgün bir şeyler vardı ya.
Birazcık at ya.
Balkona atladığımla geldim.
Abim.
Birazcık bak.
Lazım bana.
Tam 4 iş buldum ben de.
Aa, dedi. Adam var bir daha.
Patlıcan. Oğlum bir gidiyoruz.
Ama bunu.
Az önceki nereden noob diyordun? Oğlum adam bana sıkıyor.
Ama değilmiş. Adam noob gibi giyinmiş.
Ya.
Sana.
Sıkamıyorum adama ya.
Ben öldürürüm.
Gerçek bu kaçıyor gerçek. Oğlum sıkamıyorum adama. 2 3'ü varmış aldım.
Aa, adam aklımı aldı ya.
Oğlum bana bir silah bulak. Ya bana bir... Tamam.
Üçüncü şahıs mı daha iyi, birinci şahıs mı?
3. Aa, araba buldum lan. Gidelim.
Kaç kişilik?
Oyun alan. 4.
Ben gidemem.
Oğlum dürbün nereden ne işliyordu?
Ya abi ya niye?
Çanta. Ben de arabaya bile binmedim ki Sami.
Ya gitmiyor.
Tamam o zaman biraz daha gezelim.
Ya seviye 2 Sami almış. Seviye 2 mermiyi.
Seleği mi? Aman şey, yelek.
Ulan Sami.
Yok.
Ne silah yok ki seviye 2.
Seviye şu mu?
Polis yeleğini sen almışsındır oğlum.
Hayır. Yelek değil, dürbün.
Hı.
4 mi?
2x.
Ha ben de.
Araba 2 kişilik oğlum.
Yok. Dur.
Ben burada bir tane araba buldum.
Tamam dur.
Bu 4 kişilik mi?
Toros oğlum.
Ben süreceğim, ben süreceğim.
Ne? Hayır.
Ya da ben sürüyorum.
Ya.
Daha seni patlatırım.
Yürü git oğlum. Bak basarım ya.
Bak.
Tamam al hadi.
Oğlum
Sami yapma. Ya Sami.
Sami.
Ben söyleyeceğim.
Ya.
Ya Sami hadi. Bak. Tamam Sami. Aman Sami ya. Tamam sen git o zaman. Abi niye çıkıyor? Tamam. Ya gel bari. Abim bak babam yasaklayacak ondan sonra göreceksin gününü ya.
Sami araba değiştir.
Ya adam var. Adam var oğlum, adam. O AK'si varmış.
Ya kim genelde seçin.
Çalmıyoruz ki.
Çalıyorsunuz. Ben öldürecektim daha yeni ki ben küsken.
Böyle şuna bir.
Sen kelime çaldın o zaman.
Abim adamın canını tamam, adamın canını çok azaltmışsan ondan sonra gidip
Yok çaldım.
Satın alma yeri neredeydi?
ben öldürdüysem o çalma olur.
Satın alma yerine gidiyorum ben.
Yok.
Ben de geliyorum.
Dürbün alacağım.
Bana da keskin nişan. Kanka SKS sende mi?
Hayır.
Aga.
Bende SKS yok.
Tamam sende miydi SKS?
Satın al 25 metre şey falan çıkıyor. Ha, çıktı. Onu takip et. Şöyle çık.
Yes. Yes ben sonunda. Sonunda bulabildim.
Satın alacağız şöyle. Dürbün.
Ben daha iki parmak oynayabiliyor muyum?
Ben oynamak istemiyorum.
Ben 3 parmak oynayamıyorum. Alışveriş.
Alaman oynayayım.
O ben hiçbir şey alamıyorum.
Oynayamıyorum, oynamak istemiyorum.
Bunlara zam gelmiş. Dürbün alamıyorum.
Aslında şaka yapıyorum.
Dürbün alacaktım, alamıyorum.
Kaç yüz?
Arda sende kaç var?
Kanka bana şu lazım ya.
M24.
Evet.
35 mi? Oo. Bende 5 var. Atayım gene de. Ben hiçbir şey alamıyorum.
Kanka 10, 15 tane daha lazım. Kim lan bu? Sami de gelmiş.
Vallahi bende 5 vardı, hepsini attım.
Ben de.
Sami atma biliyorsan.
Ne?
Şey, dükkan jetonu.
Güzel.
M24 alacağım.
Evet. Ha kanka 25 oldu. Az kaldı yani.
Ben de.
10 kalmış.
Ya ben de istiyorum.
10 saniye kalmış.
Bana hiç vermeyin.
Ya babamla oynarken Sami HRM24'ü sen almıyor musun?
Oğlum da Hüseyin hiç vermiyor. Hep sen kendini alıyorsun Hüseyin. Hiçbir şey varsa. Hep sen alıyorsun o zaman.
Oğlum bu tur beleş tur oluyor.
Harbi mi?
Abi ben
Adam yok oğlum, gidelim hadi. Kim sürecekse sürsün valla.
kendim de gidelim. Ben kendim gidelim.
Tamam ben o zaman kendi kırmızı arabamı alayım mı?
Sen, Arda sen kaçsın? Bir misin?
He. Gel kanka bana doğru.
Sami de al ya. Ayrı olmaz.
Durakta bekliyorum, gel beni al.
Geliyor musun?
Yürü. Sami'ye git. Sami'ye git.
Geliyor.
Çok adam mı var?
Sami değil zaten. Sami gel. Kırmızı arabayı biz aldık.
Allah kırmızı araba.
Ay, aa gel. Tamam Sami ya.
Benim zaten kendi arabam var ki.
Tamam bin gel ona. Şu arabaya yolda binelim. Dur. Şuna binelim.
O benim arabam. Bu benim arabam.
Kan şu daha hızlı gidiyor gel.
Aynen ben de ona binelim diyorum. Alan geliyor lan.
İki ana. Tam bin sen.
Bin bin.
Kanka.
Bin.
Hadi herkes 3 araba gidiyoruz hadi. Bas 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 bas.
Ben basıyorum.
Abi beni aldı alan.
Ben de bak.
Tamam. Ben geçtim alanı gidiyorum.
Vallahi
Çarpmazsam Allah'ın izniyle. Heh, tamam.
önümde <laughs> Sami var.
Arkanda da ben var. Ortada Sami. Aman ortada.
Ben Sami'yi solladım gidiyor. Turboluyorum ben.
O çok hızlı kanka işte.
Biliyorum bu en hızlı araba oldu. Tamam alana girdik.
Aynen. Ben giremedim de girdim. Drop var.
Çabuk.
Drop var.
Hadi gidelim.
Nerede? Aa atıyor, hadi gidelim hemen.
Atmıyor. Atmış.
Düşüyor işte.
Hı.
Vallahi ben hızlıcana gidiyorum. Düştüğü an birileri varabilir. Dikkatli olalım yaklaştığımızda drop'a.
Uzaktan severim.
Oy ağaca gireceğim. Girmem. Devam. Sıfıra geçtim.
Abi kendini atayım sana mı?
Lan drop nerede?
Hani M24 alacaktım.
Drop'u görmüyorum. Yalnız AVM çıkarsa benimdir.
Hani sen tekli oynayamıyordun?
Oynarım genelde. Oğlum drop'u göremiyorum.
Ha, AUX'sa benim kardeşim.
Abi
AUX'cuyum ben.
Tamam.
ben 24 isterim.
Groza kimin oğlum?
Groza benimdir. Oğlum drop nerede? Adam var. Adam var.
Adam arkada küçük ya geç.
Yalnız buraya uçak atabilir bomba. Ben adama gidiyorum aga, kill killdir.
Ağaca girdim. Aa, ben de drop'a giderim kanka.
Adam boş duruyor. Selamünaleyküm. Adamı ezdim. Adamı ezdim ben.
Ha Groza.
Groza'yı bana verin ya.
Bana?
Aldım kanka.
Bana?
Aldım mı?
Sami AK attım oraya da alırsın.
Bende AK var zaten. Oğlum adamın şeyi leşi yok.
Kanka Sami'nin silahları kötü. Al Sami.
Dur yanınıza geliyorum, ben de silah atacağım. Neredesiniz lan siz? Adam ezdim oğlum.
Ne?
Ha.
Groza mermi mi?
Hı hı işte.
Hadi hadi.
Evet de mermim var.
Tamam olsun, onu alırsın.
Ben 2 kilim var, çok iyi.
Ben de bir.
Yolda giderken adam var dediydim.
Kanka dropta pusalım mı lan?
Olur. Sami dur, silah atacağım.
Kanka Sami'nin Groza'yla M4, M24'ü M
Hem de öldüm.
Sen aldın mı şeyi?
Ne?
Sizden düşenleri işime yararsın. Ben alayım.
Şu Hito.
Oğlum hiçbir şey bırakmamışsınız.
Gel.
Valla kanka Groza vardı. Onu Sami'ye verdim.
O benim arabam.
AK.
Ha değil.
Gel.
Aa ben gitmeyeceğim. Ben pusacağım şurada.
Anne pusuyor kardeş. Pusuculuklardan kim kaldı? Ya ben pusmayı sevmiyorum pek.
Ben de. Ben seviyorum.
Oğlum
Pusmak iyidir.
8x olan var mı verebilirse?
Niye? Takamam ki hiçbir silahını.
Niye?
Aa!
Şurada araba var.
Hı? Tam gidiyor mu?
Kıpırdıyor. Kıpırdıyordu. Şurada duruyordu, gitti.
Tamam.
Nerede?
Onu aldık.
145'te. Gidiyordu en son.
Hı?
Kırmızı bir araba.
Lan benim arabamı mı çaldınız? Yok.
Yok lan, büyüktü bu biraz.
Bu benim.
Yan ne? Ama.
Kanka biz biraz.
Gördüm arabayı.
Ne?
Ah, hadi uçak, drop at, drop. Drop.
Nerede Sami? İşaret at. İşaret at.
165 yönde uçak gidiyor.
İşaret at. Ha orada geliyor.
Ananı bayıldım. Bayıldım. Sıkamadım adama ya.
Kanka.
Bayıldım, gelin Sami. Sıkıyor Sami. Sami.
Sami koş. Ben oyalıyorum adamı.
Sami gel. Ağaca gidiyorum, hemen yetişebilirsem sıkmazsa. Ağaca gel 290'daki.
Bayılttım birini.
Hı. Önümüze muhafız duvar koy.
Muhafız duvarım hiç yok.
Bende de yok.
Muhafız duvarım
Koş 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 koş. Gel Sami. Canın azdır belki.
yok yok.
Arkadaki botu bir alın ya.
Oğlum yeter ya.
Dur ben cam basıyorum. Sonra hemen alayım ben. Kiti olan var mı kiti?
Benim var.
Atabilir mi ya?
Bot beni o kadar taradı ki.
Uf. Uf.
Arda birini bayılttı.
İki bayılttım ben.
Ya yeşil.
Ağzım. Bayağı canım doldu. Şimdi var mı başka şey? Adam gösteriyor mu?
Var orada.
Tamam.
Taşın arkasında.
Bir ağacın arkasında daha var.
O bot, onu öldürmeyin.
Aa, şarjım bitiyor.
Hüseyin şarjı bitiyor ama sakın öldürmeyin onu.
Yalnız arkadakine fena sıktım ben. Başka yok.
Kanka şarjda tak çabuk.
Biliyorum.
Ya bak sunucusu. Ya baba! Baba, internetini mi kapattın? Ya gitti oyun ya.
Oyun gitti ya. Puh.
Ya babamın şarjı bitmiş.
Vallahi bu tur bizimdi ya.
Ya rahat bizim de abi. Ya, yürü git ya.
Ben yatan adama iyi sıktım ya.
Ben de sıktım. Şöyle yatan bir adam var.
Neyse arkadaşlar.
O bottu.
Bottu da.
İki tane bot vardı.
Ya ben üç kişilerdi. İkisini indirdim. İkisi öldü. Bir kişi kaldı.
Ona da sen sıkıyorsun diye ben de arkadaki bize bir şey yapmasın diye.
Gitti o.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla...
Ya ne oynayacağız şimdi?
Ne oldu? Nereye gittin ya? Görüşmek üzere. Bay bay.
Babamın interneti mi bitti yoksa şarj?
Bitmiş. Şarjı da.